Gündem Burada kanalından hepinize mutlu huzur dolu günler dilerken Survivor'da görülmemiş olaylar yaşanmaya devam ediyor. Batuhan Karacakaya ailesiyle görüştü ve yarışmayla ilgili verdiği karar belli oldu. Ayrıntılar öncesi Batuhan Karacakaya seven herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Aile açısından Hikmet konusunun çözülmediğini söyleyen Ilıcalı, baban önce iletişime geçmiş bizim arkadaşlarla. Ben böyle cümle cümle geçmeyeceğim. Konu şimdi programı ilgilendirdiği için konuşmak zorundayım geneliyle ilgili. Bize suçlama babandan, avukatıyla konuşup suç duyurusunda bulunacakmış. Ağır tehdit var, bizimle ilgili. Sonra oğlumun kılına zarar gelirse şöyle yaparım, böyle yaparım demiş. Açıkçası hayatımda ilk defa aldığım bir mesaj şekli. İşte misliyle size ödetirim, oğlumu derhal gönderin, dedi. Sonra bu mesajdan sonra biz olabilir gözüyle baktık açıkçası. Bu mesajı kaldırabilirdik açıkçası. Sonra annenden mesaj geldi. Yine son bir ay ve yine dönen dolaplar. Yine bize suçlama. Başkasını şampiyon yapacaksınız diyor. Siz çok mu güçlü zannediyorsunuz kendinizi, Batuhan'ın sevgisini siz hak etmiyorsunuz demiş. İkisi de senin yarışmaya devam etmeni istemiyor. Tahmin edeceğin gibi biz de bu konuda suçlamak istemiyoruz. Batuhan ailesinin sözleri sonrasında açıklama yaparak, Acun abi şimdi bu olayı benim zaten tek başıma kaldırmam. Bu olayın arka planını görmem ya da benimle ne konuştuğunuzu, bunları zaten ben yaşıyorum ama burada bana asla ulaşamayan, televizyondan gören ailemin de bunu kabul etmeyeceğini, yanlış anlayacağını ben zaten size söylemiştim. Bunun başından beri haberi verilip, benimle en azından bir konuşmak istemişlerdir diye düşünüyorum, dedi. Batuhan devamında ise, ben bir annemlerle konuşayım beni iletişim yaptırın abi. Ben ailemi tanıyorum, ben ailemle konuşayım sonra istersen, git de. Benim ailem suç duyurusu filan yapmaz sadece bana ulaşmak istiyorlar, ifadelerini kullandı. Acun Ilıcalı ise bunlara yanıt olarak, annenlerle konuşuyorsun bununla ilgili üzülerek söylüyorum bizim tatmin olmamız lazım. Suç duyurusunda bulunmasın biz adam saklıyor olmayalım, dedi. Ailesiyle görüşen Batuhan Karacakaya ise ailesini rahatlattı ve yarışmaya devam edecek.